Şimdi sizleri Uluslararası Akdeniz Su Sporları Festivali tanıtım filmi ile baş başa bırakıyorum. Kıymetli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Akdeniz Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gültak'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli vekilim, çok değerli paşalarım, federasyonun değerli başkanı, kaymakamımız, baro başkanımız, MIP'nin çok değerli yöneticileri, değerli misafirlerimiz, bizleri seyreden ve dinleyen çok değerli Mersinli hemşerilerim. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, aslında Mersin Türkiye'de sahil bandı en uzun olan illerden bir tanesi. Fakat ne hikmetse millet Deniz kavramını daha tam oturtturamamış. Bunun en büyük nedeni de her şey eğitimle başlıyor ya, uygulamalarla başlıyor. Maalesef yerel yönetimlerin bu nimetin farkında olmaması. Şimdi burada yabancı misafirlerimiz de var. Türkiye'de ilk balık festivalini yapan belediyeyiz biz. Hani böyle hamsi günleri oluyor, bilmem ne günleri oluyor ama ben onları festivalden saymıyorum. Onlar böyle farklı gıda günleri gibi. Biz ciddi manada balık festivali yaptık. Sardalya'yı tanıttık. Omega değeri en yüksek olan balıktır sardalya. Hele hele Aralık ayında yiyorsanız Akdeniz'de hem yağlıdır hem çok lezzetlidir. İlk başladığımızda 10.000 kişiyle başladık. Geçen sene üçüncüyü yaptık. 2 günde 100.000 kişiyi ağırladık. Artık beni de aştı, Mersin'i de aştı olay. İzmir'den, Konya'dan, İstanbul'dan insanlar gelmeye başladı. Ve farklı bir yere gitti o festival. Şimdi bu konuda da geç kaldık aslında. Çünkü bu kadar sahili olan bir ilde böyle bir festivalin yapılmamış olması da ilginç. Bakıyorsunuz, şimdi dün federasyondan arkadaşlar vardı. Ya dediler biz tekneleri, işte pahalı şeyler var. Onları mecbur marinadan indireceğiz dediler. Marinadan buraya geleceğiz denizde. Turnuva bitince geri döneceğiz. Saçmalığa bakın. Bu şehirde teknenizi indireceğiniz, yelkeninizi indireceğiniz bir tesis bile yok. İlginç değil mi? Bugün canlı yayında da söyledim. Adanalılar bana kızmasın. Halam da Adanalı. Üzülür sonra kızar bana. Ya Adana'da barajda su sporları yarışmaları yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Direkt denizi yok. Karataş'a inmeniz lazım. Mersin'de de her taraf deniz. Bir olay yok. İlginç. Gerçekten büyük bir eksiklik. Ve neden tesisiniz yok? Şimdi yelken yapacak kişilere tesis hazırlamazsanız, bu tür faaliyetleri yapacak tesis hazırlamazsanız ne olur? O zaman bu alanda eksik kalırsınız. Bu kadar imkanlar varken yüzücülere yetişmez. Bu konuda faaliyet gösterecek sporcularınız çıkmaz. İnşallah bu festival hem Türkiye'ye tanıtacağız. Yarın öbür gün 4 tane ulusal kanalda cumartesi ve pazar çıkacağız. Dolayısıyla bu ulusal kanalların spor programlarına da çıkmış olacağız. Hem Akdeniz'den hem Mersin'den herkes bahsedecek. Ve güzel bir festival olacak. 13 dalda Yarışmalar olacak. Yurt dışından gelen sporcularımız var. Yurt içinden gelen sporcularımız var. Özellikle Federasyon Başkanımızın öncülüğünü çektiği, Spor Bakanımızın öncülüğünü çektiği, İl Spor Müdürlüğümüzün öncülüğünü çektiği farklı kurumların, tabii ki MIP'nin olduğu, farklı farklı kurumların olduğu bir organizasyon oluyor. Ama yarın ve öbür gün inşallah Türkiye'nin gözü burada olacak ve güzel bir şey elde edeceğiz. İnşallah bu tür tesisler de bittiğinde Mersin bir deniz şehri olduğunu hissedecek. Deniz demek sadece yazın iki kulaç atmak, ayağınızı ıslatmak değil. Bunun işte farklı alanları var. Az önce masada Vekil Bey söyleyince Ali kardeşimiz, iki bröven var. Ben dalgıcım aynı zamanda. 10 yıldır dalmıyorum. Şu an bu yaz serbest dalışta 15-16 metreye daldım. Antrenmansız. Yani denizin farklı alanları var, farklı nimetleri var. Bunların hepsinden hem şehrin, hem insanların, hem ülkenin faydalanması lazım. İnşallah bunu da başarmış olacağız. Akdeniz ve Mersin artık festivallerle ön plana çıktı. Balık Festivali, Üzüm Festivali, şimdi inşallah Su Sporları Festivali ile bu şehrin marka değerini yükseltiyoruz. Çok uzatmayayım ben, ona da ihtiyaç var. Karşı çıkmıyorum ama çok fazla yapılmasına karşıyım. Akşam bir sanatçı getirdiniz, herkesi zıplattınız, oynattınız. Milyonlarca para uçtu gitti, onlar da zıpladı. Sonuç, sabah herkes aynı dünyasına devam. Gençler meslek sahibi olmadı. İşsizler iş sahibi olmadı. 2 saatlik bir eğlence aldık. Güzel, bu da olsun. Ama yaptığınız festival o şehrin kaderini değiştiriyor mu? O ilçenin kaderini değiştiriyor mu? Oradaki yaşayan insanların kaderini değiştiriyor mu? Bence bu çok önemli. İşte Karaduvar'ın kaderi değişti. Balık Festivali'ye. Esenli'nin Üzüm Festivali'yle kaderi değişti. Bununla da tüm Mersin tanınacak. O yüzden ben eğlenceyi ve festivali de buna bağlıyorum. Sonunda marka değeriniz yükseliyor mu, yükselmiyor mu ona bakacaksınız. Yoksa çok sanatçımız var. Her gece birini getirirsiniz. Her gece insanları eğlendirirsiniz ama şehrin kaderini değiştiremezsiniz. Çok güzel bir festival olacak. Buradaki tüm ortak yürüdüğümüz bağdaşlarımıza, federasyon başkanımıza, üyelerine, gelen tüm misafirlerimize, MIP'ye, Spor Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Yer çok güzel. Türkiye'nin en güzel millet bahçelerinden biri. Eğlenceli olacak. Tüm Mersin'e sesleniyoruz buradan yine basın aracıyla. Yarın öbür gün kimseye söz vermeyin. Eğlenceli alanlar olacak. Çocukların da rahatlıkla aileleriyle birlikte eğleneceği bir alan. Biz ilkleri yapmaya devam edeceğiz.
Bu tür festivalleri ilk kez biz yaptık. Kentsel dönüşümü ilk kez biz yaptık. Akdeniz'in etüt merkezini, gençlere yönelik projeleri biz yaptık. Bugüne kadar Sayın Vekilim 10 bini bulmuşuz. 10 bin Akdeniz'in kadını ilk kez bizim dönemimizde gezmeye gidiyor. Bugüne kadar bunların hiçbiri olmamıştı. İşte bu da bunlardan bir tanesi, ilki olacak. İnşallah yarın ve öbür gün hep birlikte bunun mutluluğunu yaşarız. Bir gala gecesi gibi oldu. Hem federasyon ve yetkililerini çağırdık, hem protokolden gelen misafirlerimize teşekkür ediyorum. Asıl bu konuşmalardan çok yarın denizin, güneşin ve Millet Bahçesi'nin tadını çıkartmak üzere kalın sağlıcakla diyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi slide sunumu ile sizi baş başa bırakıyorum.
Tabii slide sunumu. Bunu mu? Değerli misafirlerimiz, iyi akşamlar hepinize. İsmim Onur Şentürk, organizasyonun sportif direktörüyüm. Festivalimizle ilgili genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Etkinlik alanımız Millet Bahçesi'nin ikinci etabı, sahil etabı olarak geçiyor. 52 dönümlük büyük bir alan. Biz alanı kurgularken alanın tamamını hem iç liman dediğimiz kısmı, hem plaj kısmını hem de tüm yeşil alanları aşağı yukarı değerlendirmeye çalıştık. Daha önceki konuşmalarda da belirtildiği gibi 15'in üzerinde spor branşı festival kapsamında bulunacak. En önemli konulardan bir tanesi bu festivali sürdürülebilir kılmak ve bölgenin su sporlarına uygun olduğunu göstermekti. Buna göre de zaten branşlarımızı seçtik. Organizasyonun iki tane ana taşıyıcı branşı var. Bunlar uluslararası X-Waters yarışı temsilcileri de bugün aramızda. Açık su yüzme yarışı. Açık su yüzme yarışında 500 metre mesafesi, 2500 metre ve 5000 metre mesafeleri var. Bunun haricinde ikinci müsabaka olan yarışta Can Kurtaranlık Türkiye Kupası organizasyonu, Sualtı Sporları Federasyonumuzun izinleriyle ve sporcularıyla gerçekleşiyor. İkisi de çok keyifli organizasyonlar. Bunun haricinde yine plaj etabında Müsabaka formatında gerçekleşecek olan, yani turnuva formatında gerçekleşecek olan iki tane önemli organizasyon var. Bir tanesi plaj voleybolu, diğeri de plaj handbolu turnuvaları. Plaj voleybolu turnuvasında 8 takım, ikişer kişiden toplam 16 kişi mücadele edecek. Cumartesi günü yarı finalleri, seçme ve yarı finalleri, pazar günü de finalleri oynanacak. Plaj handbolunda da 6'şer kişiden oluşan 6 takım mücadele edecek. Aynı şekilde onun da cumartesi günü yarı finalleri, pazar günü de finalleri oynanacak. Organizasyon Su Sporları Festivali birçok farklı branşta su sporları temsil edecek. Bugün su kayağı milli takımımız bizlerle birlikte burada. Yarın açılış konuşmalarından sonra, açılış seremonisinden sonra su kayağı milli takımımızın bir gösterisini izleyeceğiz. Sizin için harika bir gösteri hazırladılar. Bugün aşağı yukarı 3 saat provalarını izledik. Biz çok büyük keyif aldık. Umarım sizler de çok büyük keyif alırsınız. Su kayağının haricinde kitesurf, yelken, sup ve wakeboard organizasyonları olacak. Bugün sporcularımızdan bir tanesi şeyi ifade etti. Kendisi de aramızda. Mersin'de de wakeboard için Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en önemli lokasyonlarından bir tanesi. Dileriz bu branş burada gelişir dedi. Biz de federasyon başkanımızdan önümüzdeki yıl bu branşların bazılarının Türkiye Şampiyonası veya en azından Türkiye Kupası formatı olması konusunda ve resmi yarışlar olması konusunda bir takım sözler almayı umuyoruz inşallah konuşması sırasında. Bazı branşlara, su sporları haricindeki bazı branşlara da hem farkındalık yaratmak hem de dediğimiz gibi gelecekte sürdürülebilir olması açısından organizasyonun yer verdik. Bunlardan bir tanesi orienteering. Orienteering bir yön bulma sporu. Federasyon başkanımıza yaptığımız ziyarette önümüzdeki sene bu alanda Atatürk Parkı'nın zaten bir orienteering haritası varmış. Bunu Millet Bahçesi ile birlikte birleştirip burada Türkiye Şampiyonası'nın bir ayağını yapabileceğimizi öğrendik. Biz de bunun üzerine yine festival organizasyonu ile birlikte alanın orienteering haritasını hazırlattık. Çim hokeyi yine müsabaka formatında düzenlenecek. Bazı branşlar biliyorsunuz hani dünya değişiyor. Değişen branşlarla birlikte olimpiyatlara artık yeni branşlar ekleniyor. Bunlardan bir tanesi BMX, yani bisiklet branşı. BMX, kaykay ve roller skate'lerinde gösteri organizasyonları yine yer alacak. Hepinize cumartesi ve pazar günü iyi eğlenceler diliyoruz ve organizasyonda görev alacak ve yarışacak sporculara da başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Su Sporları Federasyonu Başkanı Sayın Oğuz Aydın'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Baro Başkanım, kıymetli komutanlarım, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, kıymetli kulüp başkanımız, kıymetli sporcular, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve vatanımız için şehit olan, vatan için canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle huzurlarınızda anıyorum. Sayın Belediye Başkanımızın da belirtmiş olduğu üzere federasyonumuzun 11 tane spor branşı mevcut. Bu yıl ilki yapılan Uluslararası Akdeniz Su Sporları Festivali'ne iki branşımızla katılıyoruz. Bu 11 branşımızın 9 tanesini Mersin ilimizde Akdeniz Belediyesi'nin organizasyonunda yapmamız mümkün. Bundan sonraki yıllarda artık ulusaldan biz de kendi federasyonumuz olarak uluslararası yarışmalara destek vereceğiz. Mersin ilimiz 2013 yılında Akdeniz oyunlarına ev sahipliği yapan bir ilimiz. Baktığımızda aslında spor turizmi artık dünyada yapılan ve spor sayesinde sporun birleştirici gücü pozitif olarak bir ilde etki yapmakta. Spor Bakanlığımız 23-25 Kasım tarihleri arasında Rize'de yapacağı spor turizm çalıştayına gidip orada da sunumlar yaparak ülkemizde turizmin, spor turizminin yapılabilirliğini paylaşıyor olacağız. Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, Belediye Başkanımızın da su kayağı yapması, daldırılması ilgili söyledi ama Sayın Başkanımız zaten dalıcı. Serbest dalış da yine bizim spor branşlarımızdan bir tanesi. Eğer Sayın protokolümüz kabul buyururlarsa yarın da olabilir, bir su altı fotoğrafı çektirebiliriz havuzda. Sayın Vekilimizi de daldırmış olalım, belediye başkanımızı yalnız bırakmamış olsunlar. Kaymakamımız da hiç olmasa bir sonraki yıllarda da belgesel olarak da tanıtım videolarını da sergilemiş oluruz. Kıymetli başkanımızı, kıymetli vekilimizi de ailemizin içerisine çekmiş oluruz. Efendim, Mersin ilimizde 6 tane dalış merkezimiz mevcut. Geçen yıl Ayvalık'ta bir su altı görüntüleme etkinliği yaptık. Kırmızı mercanların fotoğraflanması ve video çekimini yaptık. Çünkü su altı görüntüleme branşı da bize ait. Bu yıl da orada dünya şampiyonu olduk. Ayvalık'ta çekmiş olduğumuz kırmızı mercanların fotoğrafını fark ettik ki dünyada iki yerde var. Birisi Ayvalık'ta, bir diğeri de İtalya'nın Portofino şehrinde.
Bu yıl o kırmızı mercanları görmek üzere Almanya'dan dalış turizmi ile ilgili kafileler gelmeye başladı. Bugün Mersin'e baktığımızda Adana'ya yakındı, yeni havalimanımızın çok yakın tarihte açılıyor olması spor turizmi açısından Mersin'in birçok branşlarının yapılabileceğini hep beraber yakın zamanda görüyor olacağız. Yarınki organizasyona katılacak olan sporcularımıza başarılar diliyorum. Bu büyük organizasyona liderlik yapan, öncülüğü yapan Sayın Belediye Başkanımıza da federasyonun ve şahsım adına, valimize de şükranlarımı arz ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere X-Waters Yönetim Kurulu Başkanı Alexander Bazanov'u kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Good evening, ladies and gentlemen. <clears throat> My name is Alexander Bazanov. I come from Russia and I represent... Do you want to translate? No? Okay, and I represent a huge international brand of swimming enthusiasts from 70 countries, named X-Waters. And I don't know if you want to translate it.
Yes.
Okay. We can
İyi akşamlar bayanlar baylar.
use this one.
Ses gelmiyor. O direkt canlı yayına daldı.
Okay, this goes to the speakers, this goes to the live. Okay. İyi akşamlar hanımlar ve beyler. X-Waters çok büyük bir spor organizasyonu olan X-Waters organizasyonu temsil ediyorum. İsmim Alexander Bazanov.
Okay.
Let's go. One by one.
It's a pleasure and honor to me to be here today, and it's a very good news that X-Waters came to Turkey because, you know, at my home in Russia it's very cold now, and it's a good opportunity for us to extend the swimming season in beautiful Mersin. Yeah, you <laughs> have an amazing city, and your efforts to develop sport facilities here is amazing as well.
Burada bulunmaktan çok büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. X-Waters'ın sonunda bu büyük organizasyonun sonunda büyüyerek Türkiye'ye geliyor olması bizi çok mutlu ediyor. Mersin çok güzel bir şehir.
And I just want to say thank you for this great opportunity to Akdeniz Belediyesi, to Mersin City, Mersin International Port, and personally to Onur Sentürk as the organizer of this festival. I believe it will be only the first step, and we will develop a lot of beautiful swimming events here in your beautiful country in Turkey. Teşekkür ederim.
Bu fırsatı bize sunduğunuz için ve Mersin şehrine ve tüm ev sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Umarım bu gelişen büyük bir paylaşlığın ilk adımları olur. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Mersin Milletvekili Sayın Ali Kıratlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Jandarma Komutanım, çok değerli Akdeniz Bölge Komutanım, çok değerli Belediye Başkanım, çok değerli Kaymakamım, özür diliyorum. Sevgili Baro Başkanım, kıymetli dost, değerli Federasyon Başkanımız, kıymetli misafirler, değerli hazirun. Bu güzel tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Özellikle Ulusal Akdeniz Su Sporları Festivali'nin Akdeniz'imizde, Mersin'imizde yapılıyor olması, Mersin'imiz açısından, bizim açımızdan hakikaten çok önemli bir olay. Tabii 2 gün sürecek olan bu festivalde su, kara ve aynı zamanda plaj sporlarının yapılacağını ve yaklaşık 500 civarında, yanlış değilsem, yerli ve yabancı sporcunun katılacağını öğrendim. Özellikle ben az önce sohbette esasında önemli bir noktaydı bu bizim için. İnce bir detaydı. Bu ve buna benzer festivallerin yapılması, işte az önce başkanım bahsetti. Akdeniz'de daha önce balık festivalini yaptık ve en son yaptığımızda yaklaşık 100 binin üzerinde katılımcı sağlandı. Ve dönüşünde de Mersin'den İtalya'ya sardalya ihraç ettik. Doğru mu başkanım? Yani sadece işin maddi boyutuyla değil, buradan çıkanların da dünyaya pazarlandığı bir festival oldu. Yine aynı şekilde geçenlerde Akdeniz'de yine Üzüm Festivali'ni yaptık. Kıymetli dostlar, tabii burada içimizde Akdeniz'i bilenler var, bilmeyenler de var. Akdeniz 3 dönem boyunca HDP tarafından yönetilmiş. Özellikle yılda en az 4-5 kez ulusal haberlerde terör örgütüyle anılan bir belediyeydi. Kaynaklarını terör örgütüne aktaran vesaire bir türlü olumsuzlukların yaşandığı, birçok mahallesinde esasında insanların arabasıyla gelirken taşlandığı bir mahalleydi. Kavga vardı, terör vardı, şiddet vardı.
Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle, belediye başkanımızın adaylığıyla ve aziz milletimizin de teveccühüyle 2019'da Akdeniz'de bir devrim yaptık. Belediyeyi kazandık. Esasında biz sadece belediyeyi kazanmadık. Mesele belediyeyi kazanmak değil. Yaptığımız hizmetlerle esasında insanlarımızın gönlünde iz bırakıp, hizmet siyaseti yapıp insanlarımızın gönlünde muktedir olabilmek. Allah razı olsun. Mustafa Gültak Başkanımızla bunu başardık. İnşallah yeni dönemde de başarmaya devam edeceğiz. Özellikle sadece Akdeniz'imizde değil, 21 yıllık iktidarımızda sporun bütün tamamına, özellikle yapmış olduğumuz yatırımlar, vermiş olduğumuz teşvikler, burada tek tek anlatmaya kalkarsam inanın 7-24 anlatırım burada, siz sıkılırsınız, ben anlatmaktan usanmam. Ama sadece Mersin'imize, işte az önce Federasyon Başkanımız ifade etti. 2013 Akdeniz Olimpiyat Oyunları döneminde kazandırdığımız o kadar çok tesis var ki, uluslararası standartlarda bir arena stadyumumuz var. Olimpik yüzme havuzlarımız var, okçuluk sahalarımız var, kapalı spor salonlarımız var, yüzme salonlarımız var. Aklınıza gelebilecek her alanda dokunuşlar yaptık. Bu yaptığımız dokunuşlardan bizim kendi çocuklarımız faydalanıyor. Bizim kendi insanlarımız faydalanıyor. İnşallah bu hizmetlere de devam edeceğiz. Yarın ve öbür gün yapılacak olan bu festivalde de esasında bu festivalin bize katacağı, evet Mersin'imizin tanıtımı, belediye yönetmek vizyon işi. Ben isterdim ki şurada şimdi bu festivali Büyükşehir Belediye Başkanı yapsın. Mersin'e yakışan. Ama diyorum ya, belediye yönetmek vizyon işi. Hizmet siyaseti vizyon işi. Vizyonun sahibi orada oturuyor. Allah ondan razı olsun. Sonuç itibariyle yarın ve öbür gün yapılacak olan bu programlarda Mersin'e kalacak olan, inanın oraya kalacak, oraya gelecek izleyicilerimizin, kıymetli çocuklarımızın, kıymetli kardeşlerimizin, değerli hemşerilerimizin, belki o çocukları yarın orada o sporcu kardeşlerimizi izlediğinde onlar da ben bu işi yapabilirim, ben bu işe girmek istiyorum diye onların içerisinde belki bir şevk uyanacak. İnşallah bunu başarabiliriz, bunu sağlayabiliriz. Ben tabii buraya biraz hazırlıksız geldim, hakkınızı helal edin. Çok konu hakkında bilgim yok, şimdi birden spontane gelişti. Yoksa dersimize çalışır, şuradaki branşların hepsini tek tek öğrenir, buraya gelir ama olsun. Özellikle yarın yapılacak olan ve diğer gün yapılacak olan festivalimizin önce Mersin'imize ve sonra ülkemize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün biliyorsunuz 10 Kasım. Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi vefatının 85. yılında saygıyla, sevgiyle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize hayırlı, sağlıklı ömürler diliyor. Hepinize saygılar sunuyor, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Milletvekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Kıymetli misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder. Herkesin mutlu olacağı bir festival olmasını dileriz.